Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yine tahmin edeceğiniz üzere bugün de oldukça yoğun bir gündemle sizlerin karşısında olacağım. Bugünkü ilk konu başlığımızda eski Rum Bakan'dan, sözde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin bakanından gelen itirafa gideceğiz. Rum Bakan yıllar sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Yunan EOKA çetelerinin Türk ailelerine, Türk çocuklarına nasıl katliam yaptığını itiraf etti. Bu yapılan itiraflar bir ilk olma özelliğini de taşımaktaydı. Detaylar bir karşımıza gelsin. Rum askeri, polisi ve EOKA terör örgütü on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte Murat Ağa, Sandallar ve Atıllar köylerinde yüz yirmi altı Kıbrıslı Türk'ü öldürerek toplu mezarlara koymuştu. Katliamı gerçekleştirenlerin kimler olduğu bilinmesine rağmen Rum yönetimi bu konuda hiçbir adım atmamıştı. Eski Rum Bakan Erato Mazoko Markulli katliama uğrayan Kıbrıs Türk'ü çocukların fotoğrafını paylaştı. Rum yönetimini bu olaya sessiz kalmakla suçladı. Murat Ağa katliamında öldürülen ilkokul çocuklarının çekildikleri son fotoğrafı paylaşan Markulli tarihi bir itirafta bulundu. Kıbrıs Türklerinin EOKA tarafından öldürüldüğünü belirtti. Bu fotoğraf yaşanan trajediyi bir kez daha ortaya koyuyor ifadelerini kullandı. Eski Rum Bakan paylaşımında bu iğrenç suçlardan dolayı kimse cezalandırılmadı sözleriyle yetkililere tepkisini gösterdi. Markulli'nin paylaşımının Güney Kıbrıs Rum yönetiminde görev yapmış bir yetkili tarafından Murat Ağa'daki sivillere yönelik katliamı kabul etme anlamında ilk olma özelliği taşıdığı belirtildi. Ya ya gördünüz değil mi? Mekanları cennet olsun. Ne büyük katliamlara maruz kalmışlar. Bunu ben söylemiyorum. Kendileri açık açık yıllar sonra itiraf ettiler. Ha, akılları da şu geliyor. Görev esnasındayken neden bu açıklamaları yapmıyordu mesela Markulli? O işlerine gelir mi? Gelmez. Üzerindeki o diplomatik sorumluluğu kaybettikten sonra bu tür açıklamalar yapıyorlar. E, yarın bugün de Rum kesimi zaten bir açıklama yapar. Sözde işte Dışişleri Bakanlığı, e, işte eski bakanımızın yapmış olduğu bu ifadeler asla kabul edilemez. Cart curt bu açıklamaları yaparlar. Dosyanın üstünü örterler. Avrupa Birliği mesela bu açıklamalara dikkate alır mı? Almazlar. Niye? İşlerine gelmez. E, devamında ise kıymetli dostlar Markulli'ye tabii bu açıklamalardan sonra Yunanlardan, Rumlardan anam öyle bir tepki yağdı ki e, kadın en sonunda tepkilere e, cevaben hani paylaşımını sildi demeyeceğim. Murat Ağa'da katledilen Türk ilkokul çocuklarının fotoğrafını gitti Facebook'ta kapak fotoğrafı yaptı. Türk Dışişleri uluslararası anlamda bu konunun üzerine giderse hiç şaşırmayın ki bence gitmelidir. Akabinde bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde videomuzun başlığını gördünüz, içinizden dediniz Allah Allah, başlığa bak, böyle başlık mı olur? Çok çarpıcı, iddialı bir başlık değil mi? Merak etmeyin, başlığın altını dolduracağım. Havadan atmıyorum. Kıymetli dostlar, hep birlikte ve Ukrayna'ya gideceğiz. Bugün sabah saatlerinde Ukrayna'da dünya savaş tarihindeki en önemli olaylardan diyebileceğimiz, hatta yaşanma ihtimalinin milyonda bir olarak değerlendirilebileceği bir gelişmeye uzanacağız. Bilineceği üzere Ukrayna Kursk harekatını başlattı. Adamlar şaka maka yirmi birinci yüzyılda Rusya'nın toprağını işgal ettiler. En son ikinci Dünya Savaşı'nda işgale uğramıştı Rus toprakları. Tabi bu yaşanan gelişmeler sonrasında Putin çılgına döndü. Kursk valisini azarladı, görevden almalar. Yani Rus iç yapısında çok büyük olaylar yaşanırken en son dün Putin emri verdi. Ne emriydi? Kursk'ta bir tane yaşayan Ukrayna askeri görmek istemiyorum demişti Putin. Putin'in yapmış olduğu bu açıklamalar sonrasında bugün sabah saatlerinde Ukrayna'nın geneline, dikkat ediyorum geneline, batı kısmına dahil olmak üzere sadece sınır hattı değil toplu seyir füze saldırısı gerçekleştirildi. Putin kısacası çılgına dönmüştü. Ukraynalılar da ellerinden geldiğince milyon dolarlık seyir füzelerini engellemeye çalıştılar. Sabah saatlerinde ise ilginç bir görüntü karşımıza çıktı. Evet kıymetli dostlar, zaten sizlere demiştim. Bugün Rusya Ukrayna'nın farklı farklı bölgelerine altmış beşten fazla seyir füzesiyle bir saldırı düzenlemişti. Engellenen saldırılardan bir tanesi ise Türk silahları sayesinde gerçekleşti. Türk uçaksavar Canik'in üretmiş olduğu M iki Q C B uçaksavar sistemi pikaba monte edilmiş şekilde bu şekilde görmüş olacağınız üzere Ukrayna askeri Canik'in uçaksavarıyla tak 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 seri bir atış yapmakta. Çok değil, beş on atış sonrasında görmüş olacağınız üzere Ruslara ait yaklaşık on üç milyon dolar değerindeki seyir füzesi bu şekilde havada imha edilmekteydi. Savaş tarihinde yaşanması çok az muhtemel olaylardan bir tanesiydi. Yaşanması zor bir ihtimal mi? Kesin dedim, bizim bir parmağımız vardır. Şükürler olsun ki bu mevzuda da yine Türkiye'nin bir parmağı var. Canik üretimi uçak savarımız bu şekilde görevini layığıyla yerine getirmiş. E, devamında diyebilirsiniz e, Kaan o kadar abarttın bu seyir füzesine. Bu seyir füzesinin adı K H yüz bir. on üç milyon dolar değerinde olduğu söylenmekte ve bu seyir füzesinin üç bin kilometreden fazla menzili var. beş yüz altı yüz kilometre hızla yere böyle çok yakın bir şekilde hiç kimseye fark ettirmeden hareket etme kabiliyetine sahip ve beş on metre sapmayla hedefini vuruyor. Ya düşünsenize, füze iki bin kilometre yol gidiyor, beş on metre sapmayla hedefini vuruyor. E devamında hani şu flare atan bir seyir füzesi vardı ya, demiştim ulan bu Ruslar iyice kafayı yedi diye falan filan. Bildiğiniz seyir füzesi hava savunma sistemlerinden kaçmak için flare atıyordu ya, ateş topu. İşte o flare atan füze de buydu. Bu K H yüz bir seyir füzesi. Yani işin ciddiyetini bir kere daha anlayalım. Şaka maka Türk uçak savar sistemi çok güzel bir iş çıkartmış. Tabi kullanan Ukrayna personeli de kendinden emin bir şekilde mükemmel bir atış gerçekleştirmiş. İşte adamın savaş bittikten sonra anlatacak, eğer yaşarsa efsane bir hikayesi oldu ve bu kafadan atma falan değil. Bizzat video kanıtı da bulunmakta. İlginç gelişmeler kısacası Ukrayna'da yaşanmaya devam ediyor diyorum ve Akabinde bugünkü üçüncü konu başlığımızda sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için gündemi bir güzel değerlendirdim. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde ilk olarak bir Ukrayna'ya gidelim mi? Hazır Ukrayna'dan devam ediyoruz zaten. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya ile yapılması planlanan, ki bana kalırsa bundan sonra zor ama yine de planlanmaktaydı, İşte Barış Zirvesi. Barış Zirvesi'ne dair Türkiye, İsviçre, Katar ve Suudi Arabistan ile müzakerelerin devam ettiğini belirtti. Bu dört ülkeden sizce sormak istiyorum. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Sizce hangi ülke en mantıklı? E, tabii ki de kıymetli dostlar Türkiye'dir. Aslında birçoğunuzun haberi vardır. Yerli uçak gemisinin planları bu şekilde sosyal medyada karşımıza çıkmıştı. Sizler için bazı teknik bilgilere ulaştım. Onları sizlerle paylaşmak isteyeceğim. yüz on mühendis milli uçak gemisinin tasarım üzerinde çalışmakta. Konsept tasarım aşaması tamamlandı. Sessiz pervane tasarımı da tamamlandı ki bu oldukça önemlidir. Gemi üzerinde iki kalkış ve bir iniş pisti yer alacak. Asgari elli insanlı ve insansız hava aracı kapasitesi olacak. T C G Anadolu'dan deplasman ve boyut olarak iki katından daha büyük olacak. Yanlış duymadınız, T C G Anadolu'dan iki kat. Devamında gemi asgari olarak yirmi beş knot sürate erişebilecek ve yakıt ikmalsiz on bin deniz mili seyir yapabilecek. Ayrıca yüzde seksen yerli katkıyla inşallah Allah izin verirse önümüzdeki dönemlerde yerli uçak gemimize de sahip olacağız. Dün bileceğiniz üzere T C G Piri Reisimiz, göz bebeğimiz Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilmişti. Kıymetli dostlar, Reis sınıfı denizaltılarının teslimat takvimi de bu gelişmeyle birlikte netleşmiş oldu. Plana göre diğer denizaltılarımızın teslimat takvimi ise şöyle. T C G Hızır Reisimiz gelecek iki bin yirmi beş yılında, Allah izin verirse Hızır gibi yetişecek imdadımıza. Devamında T C G Murat Reis, o iki bin yirmi altıda geliyor. Aydın Reis iki bin yirmi yedi, Seydali Reis iki bin yirmi sekiz ve son olarak da Selman Reisimiz iki bin yirmi dokuz yılında Allah izin verirse Türk Deniz Kuvvetleri'ne hizmet edecek. Suriye rejimi lideri Beşar Esad'dan Türkiye'ye ilişkin önemli açıklamalar vardı. Beşar Esad diyordu ki, Türkiye'nin işgal ettiği topraklardan çekilmesi ve teröre verdiği desteği durdurması gerektiğini sürekli vurguluyoruz. Türkiye ile ilişkilerin iyileştirilmesi mevcut politikaların tersine çevrilmesini gerektirir ve bunlar koşul değil haktır. Bir ilişkinin onarılması öncelikle onun yıkılmasına neden olan sebeplerin ortadan kaldırılmasını gerektirir ve biz hiçbir hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz diye Esad bir açıklama yapmıştı. Ayrıca şunu da belirteyim, Esad'ın açıklamalarında yumuşamalar var. Diyordu ki mesela işte Türk askerinin Suriye'den çekilmesi görüşmeler için bir şartımız değil diyordu. Yani Türk askerleri Suriye'den çekilmeden de yine bir görüşme yapabiliriz açıklaması bence bir aslında iyimser bir tablonun birazcık oluştuğu yönündeydi. Uzunca bir süredir Rus-Türk ortak devriyelerine Suriye'de ara verilmişti hatırlanacağı üzere. En son üç gün önce ilk devriye aylar sonra yapıldı ve kıymetli dostlar bugün de Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rus ordusu Aynel Arap kırsalında ortak devriye yapmaktaydı. Aslında bu da bir oyalama süreci de, bakmayın işte ortak devriye falan diyoruz. Ee, yani e, istersek on yıl yirmi yıl bu devriye böyle devam edecek. Bize bu katkısı var mıdır? Ben pek zannetmiyorum ama benim tabii ki şahsi düşüncem. Yorumlarda ortak devriyelere ilişkin Görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bugünkü sosyal medya haberimizin son kısmında vallahi ilk gördüğüm herhalde yapay zeka görselidir. Bu yapay zeka tarafından yapılmıştır veya Photoshop'tur dediğim bir görsele uzanacağız. Kıymetli dostlar, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a özellikle de ulusal basınımızda sürekli böyle Nikol Paşa, işte Nikol Paşinyan aslında Türkiye'nin bir ajanı tarzında haberler yazılıp çizilmekteydi. Son olarak da Paşinyan'ın bu görmüş olduğunuz e, fes takmış olduğu görüntüler Ermeni basınında gündem oldu. Bilmiyorum gerçekten de bu görüntüler sahte mi orijinal mi ama Ermeni basını bu görüntüleri bayağı bir tartıştı. Garip ya, <laughs> yemin ediyorum çok garip. Ama sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce bu görüntü şop mudur yoksa e, tramvay mı artık metro mu neyse Nikol Paşinyan orada e, bisiklet yarışına katılmış herhalde. E, bir tane fes kafasına geçirmiş midir? E, garip bir görsel. Eğer zaten bu olay doğruysa Nikol Paşinyan'a artık iyice emin olabiliriz. Ermeniler çıldırmayıp da ne yapsın? Veyahut da o artık metro tramvayda bulunan Ermenileri bir düşünsenize, karşınızda başbakan var. Kanlı bıçaklı olduğunuz Türklerin kültürel bir simgesini giyiyor. Yani Ermeniler de bu olaya bayağı bir sinirlenmiştir eğer doğruysa diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu da gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.